Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili seyircilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Çok değerli bir isimle Beşiktaş Galatasaray maçını ya da daha doğru bir söylemle Galatasaray Beşiktaş maçını yorumlayacağız. Abdullah Ercan bizimle birlikte. Abdullah Ercan hepinizin bildiği gibi Galatasaray formasını da giydi. Fenerbahçe, Trabzonspor. Bir özelliği daha var. Şenol Hoca ile birlikte çalışan bir teknik adam. Futbolculuk dönemini de söyleyelim. Dolayısıyla en taze, en doğru bilgileri ondan alacağız. Ya da şöyle söyleyelim, Şenol Hoca'nın planı nedir? Ona soracağız. O da yanıt verecek. Hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk Haldun abi. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Abdullah Hocam diyeyim yani. Biz tabii böyle bazen <laughs> samimiyetle söyleyince insanlar ya hocaya niye böyle konuşuyorsun falan diyorlar. Abdullah Hocam, evet gerçekten önemli bir karşılaşma. Şunu söyleyeceğim. Galatasaray'ın önce işte Beşiktaş maçı, arkasından Başakşehir maçı nedeniyle bir zorlu süreci var. Şenol Hoca'nın da yeni başladığı bir süreç var. Şimdi önce istersen Beşiktaş tarafını ağırlıklı olarak konuşalım. Hocayı çünkü çok yakından tanıyorsun. Nasıl bir oyun planıyla oynar ya da kadro seçiminde mesela Mert Günok'tan başlayalım. Nasıl bir kadro seçimi yapar? Onunla ilgili biraz bilgi alalım senden.
Ya şimdi bütün kamuoyunun da bildiği gibi Şenol Hoca ofansif bir antrenör. Yani oyunun ofans bölümünü daha çok benimseyen, oynadığı oyunlarda genelde gol bulmayı hedefleyen, bunda da çoğu zaman başarılı olan, aynı zamanda takım disiplinine ve taktik disipline çok önem veren, oyunu ve oyuncuyu geliştiren ve aynı zamanda yarışmacı antrenör olarak Türk futboluna ve tarihe çok önemli izler bırakan ve bırakmaya devam eden bir antrenör. Tabii şimdi süreci iyi değerlendirmek lazım Haldun abi. Şöyle, tabii Beşiktaş'ta bir hoca değişikliği yaşandı. Şimdi tabii hemen yakın zamanda yarın bir derbi oynanacak. Bu derbide ne yapar, hangi oyuncularla oynar? Ben Şenol Hoca'yı tanıdığım kadarıyla oynattığı oyun felsefesi açısından, prensipleri açısından şöyle cevaplar verebilirim. Bir kere Bizi izleyen Beşiktaş ve Galatasaraylılar şunu bilmeli ki Beşiktaş takımı yarın kesinlikle defans yapacak bir oyun anlayışıyla oynamaz. Nedeni şu: mutlaka skor bulma, öne geçme, golü arama üzerine kurulu bir oyun oynayacaktır. Hemen bunun akabinde Beşiktaş takımı nasıl bir 11 ile çıkar diye soranlara hemen benim 11'imi cevaplayayım. Ben kalede Mert'le devam başlayacağını düşünüyorum. Sağ bek Rozier, yanında Saiss, yanında Talha, yanında da Masuaku olacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var Haldun abi. Şenol Hoca genellikle derbi maçlarını veya büyük maçları tek santrafor ve kalabalık bir orta sahayla oynamayı sever. Ki benim düşünceme göre yarınki maçın kazanılmasında orta saha oyuncularının veya orta saha kurgularının çok önemli olacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben şöyle bir değişiklik yapacağını düşünüyorum. Saydığım dörtlünün önünde mutlaka Josef de Souza'yı, içte Salih'i, öbür tarafta da Gedson Fernandes'i mutlaka kullanacağını düşünüyorum.
Salih. Evet.
Sadece geçen haftaki kadrodan Haldun abi, ben hoca Dele Alli'yi kullanmayacak gibime geliyor. Yani onu bir hamle oyuncusu olarak bekleteceğini, hatta duruma göre de belki oyuna bile sokmayacağını düşünüyorum. Onun yerine mutlaka Cenk'i kullanacak, mutlaka Weghorst'u kullanacak. Burada kritik oyuncu kim olur diye düşünürsen bence orada da büyük ihtimalle Redmond'u kullanacak abi.
Evet.
Benim 11'im böyle çıkar diye düşünüyorum. Tabii deplasmanda oynayacak. Galatasaray'a karşı özellikle bir kere şunu söyleyeyim, hemen yeri gelmiş yani aklımda bulunduğu için şunu söyleyeyim. Ben oyun çok fazla set oyununda oynanacağını düşünmüyorum. Oyunun tabir yerindeyse taraftarların çok hoşuna giden bir gelgit oyunu şeklinde oynanacağını düşünüyorum. Bundaki kanım şu, iki takımın da maçı mutlaka kazanmaya yönelik bir oyun oynayacağından kaynaklanıyor. Çünkü hemen buradan biraz Galatasaray'dan bahsedeyim bağlam itibariyle. Okan Hoca'nın Beşiktaş taraftarının da maçta olmayacağı için Galatasaray taraftarının cevaplarına isteklerine cevap vermesi lazım.
Bilmiyorum katılır mısın? Son iki haftadır Galatasaray'ın oyununda ben biraz veya şöyle söyleyeyim, ilk yarıları itibariyle Alanya maçının 30-35 dakikası ve rakibin 10 kişide kalmasından kaynaklanan Karagümrük maçının ikinci devresinde ciddi iyileşmeler görüyorum. Yani teknik anlamda böyle bir değerlendirmeden sonra Haldun abi ben bu maçın kesinlikle berabere biteceğini tahmin etmiyorum.
Berabere biteceğini tahmin etmiyorsun.
Yani kamuoyunda şöyle bir şey var.
Evet.
Kamuoyunda herkes maçın berabere biteceğini düşünüyor ama ben berabere biteceğini düşünmüyorum.
Anladım. Peki şimdi bir iki tane konuyu söyleyeyim. Şimdi Cenk Weghorst ikili mi oynar acaba diye sana bir soru sorayım öncelikle. İkili mi oynar?
Ben Cenk'le Weghorst'un ikili oynayacağını tahmin etmiyorum. Yani şöyle cevap vereyim. Weghorst'un yine klasik merkez santraforda tek oynayacağını ama buna en yakın destek oyuncusunun Cenk olacağını, onu da sağ tarafa yakın olarak değerlendireceğini düşünüyorum.
Yani sağdan yani seninle bir sohbet etmiştik. Yani sağ rakip top rakibe geçtiği zaman, Galatasaray'a geçtiği zaman sağ tarafta destek oyuncusu olarak gelecek. Beşiktaş'a geçtiği zaman da Weghorst'un yanına ikinci santrofor ya da tamamlayıcı santrofor olarak geçecek gibi düşünüyorsun. Öyle bir şey söylemiştin.
Evet, aynısını düşünüyorum. Yani aynı geçen hafta kullandığı gibi Cenk'i kullanacağını düşünüyorum. Çünkü direkt merkezde ikili kullansa stoperlerin kucaklarına gideceği için oyunda bir farklılık yaratamayacağını düşünüyorum. Ama eğer sağ tarafa yakın Cenk'i kullanırsa hem rakip sol bek tarafından hem de merkezdeki stoperden biraz uzaklaştırıp daha kontrolsüz bir şekilde ceza sahası içerisine gireceğini tahmin ediyorum. Çünkü Şenol Hoca böyle oyunları böyle oynamayı çok seviyor.
Evet. Onu yakından tanıyan bir kişi olarak. Peki bir şey soracağım. Tabii Dele Alli konusunu soracaktım ama zaten yanıt verdin. Genel anlamda yani futbol düşünürlerinin çoğu da, yani futbolu düşünüp yorumlayanların çoğu da Dele Alli'nin olmayacağı şeklinde düşünüyor. Muleka ile ilgili düşüncen ne? Biraz Muleka çok mu geride kaldı? Onu sorayım sana.
Ya Haldun abi, Muleka çok geride kaldı sözü sanki Muleka'ya biraz haksızlık oluyor. Şöyle değerlendiriyorum. Acaba Muleka'yı Beşiktaş, Valerien Ismael çok efektif olarak kullanmadı mı? Bence, çünkü bunu neden söylüyorum? Oyuncunun çok büyük bir potansiyeli var. Öyle olduğuna inanıyorum ve hala da öyle olduğuna inanıyorum. Ama özellikle Muleka'yı kenar oyuncusu olarak düşünmek Beşiktaş oyununa çok fazla katkı yapmıyor. Ben iddia ediyorum, Muleka ceza sahası içerisinde Weghorst'la birlikte Beşiktaş'ın en etkili oyuncularından bir tanesi. Hatta bunu şimdi Cenk'i de bu işin içine sokabiliriz. Beşiktaş'ın Muleka'dan hem süre olarak hem verim olarak gerekli istediği şeyi alamadığını düşünüyorum.
Evet.
Onu katılır mısın bilmem. Yani Muleka'ya mutlaka daha çok süre lazım. İster Weghorst oynasın, ister Cenk oynasın. Ben Beşiktaş takımının yeri geldiğim zaman bazı maçlarda 4-4-2 oynaması taraftarı.
Klasik 4-4-2.
İster bu kenarlı olur Haldun abi, ister iç orta sahalı olur. Yani diamond dediğimiz gibi olur. Ama Beşiktaş takımı birkaç dizilişi oynayabilecek oyuncu grubuna sahip.
Evet.
O yüzden sorduğun sorunun hemen cevabını vereyim.
Evet.
Beşiktaş daha Muleka'dan istediği verimi alamadı veya Muleka daha çok potansiyelli, o verimi daha Beşiktaş'a veremedi. Ama bunun nedenlerinden bir tanesi Valerien Ismael.
Evet.
Şenol Hoca oyunculardan maksimum verim alan bir antrenör, mutlaka onu değerlendirecektir.
Bir de şeyi sorayım sana. Yani şimdi tabii bir savunma oyuncusu, yani gerçi ofansif savunma oyuncusuydun ama netice itibariyle savunmanın göbeğinde iki takımda da böyle bir çekince var. Yani çok mu açık veririz diye. Saiss, Tayyip Talha, bir tarafta Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson. Hatta kanatlarda sanki daha mı önde Beşiktaş, Masuaku ile Rozier ile, yani bir tarafta çünkü bir de bunu değerlendirelim istersen, ondan sonra fazla yormayayım seni.
Şimdi bir kere savunmanın kenarlarında bence Beşiktaş daha avantajlı. Hem önündeki oyuncularla oynayabilen, hem o pozisyonunun iki yönlü oynayan orijin oyunculara sahip. Ki Şenol Hoca özellikle savunma beklerinin oynattığı oyunda hücuma katkısını çok istiyor. Şimdi geçen hafta Galatasaray'da Emre Taşdemir gol attı. Bir tane de asist yaptı. Ama ben bu maça Okan Hoca'nın Emre Taşdemir'le başlamasının riskli olduğunu düşünüyorum. Ve başlamasının doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii orada bir üç Türk ayarlaması da var Haldun abi. Onu da doğru planlamak lazım. Acaba arkada mı Türk oyuncuyu kullanacaksın kenarda, yoksa önde mi?
Ben orada tercihin önde olmasının daha doğru olabileceğini düşünüyorum.
Yani Yunus Kerem gibi düşünüyorsun.
Evet, kesinlikle Berkant'ın sol bek oynayabilecek bir oyuncu olduğuna inanmıyorum.
Evet.
Oynamaması o gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Yani Emre de risk diyorsun, Berkan da risk. Orada Abdülkerim, Yunus ve Kerem'in oynamasının daha mantıklı olduğunu söylüyorsun.
Daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bir şey daha eklemem lazım. Galatasaray'ın bu oynadığı oyuna Abdülkerim Bardakçı iyi bir stoper. Kabul ediyorum. Ama Galatasaray'ın oynadığı bu oyuna, özellikle son iki haftadır ön alan baskısıyla oynadığı oyuna Abdülkerim Bardakçı'nın uygun bir stoper olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Keza Nelson'la da uyumunun iyi olmadığını düşünüyorum.
Tabii zaman zaman bu sıkıntıları yaşadıklarını biz de net olarak gözlemliyoruz. Bitireceğim çünkü yormak istemiyorum seni. Bir şeyimiz var, önemli bir noktamız var. Yani biliyorsun sonunda konuşmayalım diyoruz ama hakem tayinini doğru buluyor musun?
Ya şimdi Halil Umut, evet, yani ya Haldun abi aslında düşüncelerim çok olumlu değil ama yani videonun bitiminde çok olumsuz bir görüş bildirmek istemiyorum.
Halil Umut Meler.
Sadece şunu söylemek istiyorum. İnşallah hakemin konuşulmadığı bir derbi istiyorum.
Evet, onu zaten hepimiz istiyoruz. Son sorum da şu. Sana göre Galatasaray, hani potansiyel vardır ya böyle, Galatasaray ve Beşiktaş'ta öne çıkan oyuncu diye böyle beklediğin oyuncu var mı? Yani şu oyuncu tesir edebilir oyuna dediğin, en sonunda onu sorayım.
Ya bir kere atan ve tutanın çok etkili olabileceği bir maç olur. Eğer benim düşüncemdeki oyun gelişirse. Yani oyunun çok tempolu olduğunu, en azından bir sürenin tempolu olduğu ve gelgitin olduğu bir dönemde kesinlikle atanın ve tutanın çok önemli olabileceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın ha insanlar farklı düşünebilir ama Beşiktaş'ın öngörü olarak ben bu maçı galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii. Anladım. Oyunculardan çok diyorsun ki takım olarak Beşiktaş biraz daha önde.
Evet.
Gerçekten de yani bizi tahmini zor bir karşılaşma bekliyor diyebiliriz. Çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu. Yani en azından Beşiktaş'ın bir fotoğrafını çekmiş olduk seninle birlikte. Tabii ki Galatasaray'ın da zaman zaman girişlerini yaptın. Çünkü o takımın da formasını giymiştin.
Evet.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Biliyorum yorucu bir sürecin var. Hafta sonunda inşallah oralarda görüşürüz.
Evet.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak abi.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Sağ ol. İyi akşamlar.